Selahattin Demirtaş gibi bir teröristin bu noktada varsa sözde hakkını koruyacak değiliz. Ki böyle bir şey yok. Ve ben inanıyorum ki bizim yargımız Selahattin Demirtaş gibi bir teröriste böyle bir imkan hazırlamaz.
Oradan bağırmayın. Bilmediğiniz şeyleri konuşuyorsunuz. Ben bilerek konuşuyorum. Siz şimdi haksız yere bir suçlamada bulundunuz. Bunu külliyen reddediyoruz. Ayıptır ya. Siz hukukçu olarak nasıl bunu söylersiniz? O yargı saraya bakarak, yasalara bakarak değil Sayın Bakan, kitaba bakarak değil Sayın Bakan, saraya bakarak o yargı kararlarını veriyordu.
Bu tür videoların daha fazla kişiye ulaşması için sizden ricam kanalımıza ilk önce abone oluyorsunuz ve beğeni butonuna basıyorsunuz. Şimdi hep birlikte videomuzu izliyoruz.
Adalet ve Kalkınma Partisi'nin grup başkan vekilleri çeşitli vesilelerle, ben hatırlıyorum buralarda defalarca aileyle uğraşmak ahlaksızlıktır filan gibi açıklamalar yaptılar. Ben size onu hatırlatıyorum. Romantik aile filmleri lafınızı gerçekten siyasi olarak ve insani olarak ahlaka sığmadığını birincisi olarak söyleyeyim. Bunu bir kenara koyalım. Ayıptır. Ayıp ve utanmak diye kavramları hatırlamanız gerekiyor bazen. Bunu söyleyeyim, bir kenara koyayım. İkincisi, şimdi başka bir sataşmaya cevap verecektim fakat baktık daha büyük bir sataşma var. Daha büyük sataşma Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı sıfatıyla konuşan Recep Tayyip Erdoğan'dan geldi. Biraz evvel Azerbaycan'a giderken demiş ki Adalet Bakanlığı meselesini konuştuğunuz için söylüyorum. Demiş ki Selahattin Demirtaş'ı kastederek varsa sözde hakkını koruyacak değiliz ki böyle bir şey yok, hakkı yok demiş. Ben inanıyorum ki bizim yargımız onun gibi böyle bir imkan tanımaz demiş. Yargıya imkan tanıma demiş oluyor. Kobani'nin faili, Diyarbakır'ın faili, Yasin Börü'nün faili odur demiş. Adalete açıkça talimat veriyor, açıkça talimat veriyor. Bunları görmezden mi geleceğiz? Yargımız bunları görmezden mi gelecek demiş, açıkça talimat veriyor. Şimdi önünün açılmasına yol vermeyiz demiş. Yani anayasal suç işliyor Cumhurbaşkanı sıfatıyla Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Tayyip Erdoğan. Anayasanın 138. maddesini açıkça çiğniyor. Açıkça anayasal suç işliyor. Yargıya talimat veriyor. İlk defa değil, daha evvel de verdi. Dedi ki bir yolunu buluruz, karşı hamlemizi yaparız. Yaptı. Yargıya talimatı verdik, gereken yapılacak dedi. Yapıldı. Bu da yetmedi, bu da yetmedi. Bırakamayız dedi. O da yapıldı. Sizin genel başkanınız Cumhurbaşkanı sıfatıyla anayasal suç işliyor. Tekrar bunu söylüyoruz. Ve Sayın Adalet Bakanı, bak.
Teşekkür ediyorum.
Sayın Meclis Başkan Vekilimizin sataşmalara grup başkan vekillerine söz verirken grupların sözleri bitince süre vermesine, söz vermesine saygıyla yaklaşıyorum. Ancak bir istisna olarak HDP'ye söz verince mecburen de söz almak durumunda kaldık. Konu şundan ibaret değerli arkadaşlar. Sürem çok az. İzin verin Sayın Başkan'ın dediğine bir şey söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de anayasal sisteme, mahkemeler, yargıya hiç kimsenin talimat vermemesini takip ederiz, isteriz, savunuruz. Bütün yargılamalarla ilgili objektif bu kriterlerle beraber yargılama yapılmasını talep ederiz, isteriz. Ama bu Sayın Başkan olmaz ki böyle. Yani siz söyleyin, biz ses çıkarmayalım o zaman. Kanaatimi aktarmak istiyorum izin verirseniz. Bir daha söylüyorum, ne var katılmadığınız? Bütün yargılamalar hukuk sistemi içerisinde tarafsız bir mahkemede olsun diyorum. Buna niye katılmıyorsunuz? Aynı zamanda Sayın Cumhurbaşkanı tüm dünyanın bildiği bir gerçeği ifade etmiş.
Sayın milletvekilleri rica ediyorum lütfen. Sayın Başaran rica ediyorum.
Yasin Börü'nün katilleri demiş. Herkes biliyor ki o zaman meydana davet edenler kimler, hangi genel başkanlar bunu biliyoruz demiş. Hukuk yargılamalarının eksiksiz yerine getirilmesi başımız tacı. Ancak birilerini sokağa çağırırken, birilerinin ölüme vesile olurken dokunulmazlık varmış gibi davranmanın da hukuka aykırı bir tavır olduğunu ifade etmek istiyorum. Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sağ olun.
Sayın milletvekili, bir de müsaade eder misiniz? Sayın Grup Başkan Vekilim, Sayın Turan bir şey düzelteceğim. Ben bir istisna olarak Sayın Oluç'a söz vermedim. Sayın Oluç'un sataşmadan söz talebi vardı. Ben bu talepleri parti gruplarının yapmış oldukları konuşma tamamlandıktan sonra vereceğimi ifade ettim. Arada kendisi tekrarlamadığı için vazgeçtiğini düşündüm. Orada ben bir eksiğe düştüğüm için onu tamiren, yani bir istisna değil, onu düzeltmek adına bu sözü verdim. Bu sefer oraya bir iltimas geçtiniz, bize de geçin gibi bir durumla karşılaşmamak için bunu söylüyorum. Geçilen bir iltimas yoktur. Buyurun Sayın Oluç, talebiniz nedir?
Geçmiş dönem eş genel başkanımız Selahattin Demirtaş'a Yasin Börü'nün katili dediniz. Bakın siz hukukçusunuz değil mi? Yasin Börü mahkemesi görüldü değil mi? O mahkeme sonuçlandı değil mi? Sonuçlandı. Defalarca başka mahkemelerden o Yasin Börü mahkemesine, davasına Selahattin Demirtaş dahil edilsin diye başvuruda bulunuldu çeşitli mahkemelerden. Ve Yasin Börü'nün mahkemesinin görüldüğü heyet o talepleri reddetti, dahil etmedi, alakası yoktur dedi. Siz şimdi haksız yere bir suçlamada bulundunuz. Bunu külliyen reddediyoruz. Ayıptır ya. Siz hukukçu olarak nasıl bunu söylersiniz? Yasin Börü'nün mahkemesi sonuçlanmış ve ortaya bir ceza çıkmış. Bunun Selahattin Demirtaş'la hiçbir alakası yok. Davaya bile dahil edilmedi. Doğru değil bu söylediğiniz. İkincisi, bakın oradan bağırmayın. Bilmediğiniz şeyleri konuşuyorsunuz. Ben bilerek konuşuyorum. Bilmediğiniz şeyleri konuşuyorsunuz. Şimdi efendim bu işte sizin Genel başkanınız doğrudan doğruya, doğrudan doğruya yargıya talimat veriyor. Bir kere değil, iki kere değil, üç kere değil ya, sürekli veriyor. Ve bu yargıya verdiği talimatlar sonucunda o yargı saraya bakarak, yasalara bakarak değil, Sayın Bakan, kitaba bakarak değil Sayın Bakan, saraya bakarak o yargı kararlarını veriyordu. Geçmişte Pensilvanya'ya bakanlar şimdi saraya bakarak karar veriyorlar. Mesele budur. Sonuncusu, böyle bir şey olabilir mi? Hangi hukukta böyle bir şey var? 138. maddeyi açıkça çiğniyor ama başında diyor ki ben bunu çiğnemeyeceğim. Ne diyor? Yargımız bunları görmezden mi gelecek diyor. Hangi hakim vicdanına dayanarak bu laftan sonra kararını verebilir? Kimse veremiyor. Zaten hakkında 3 kere 4 kere tahliye kararı verilmiş olan bir insanı tahliye edilememesinin nedeni nedir? Bırakamayız dedi genel başkanınız. Sizin siyasi rehineniz çünkü o.
Sayın Başkan, zapta geçtiğini söylüyorum. Bir defa çok bağırarak haklı olunmaz. O kadar bağırmaya gerek yok. İkincisi, yargı gereğini şu an yapmakta zaten. Konuya ilişkin davayı hep beraber takip ediyoruz. O takibin sonunda kim katil kim değil mahkeme karar versin. Ancak ben bir vatandaş olarak bırakın partiyi bir tarafa, HDP'nin ve genel başkanının bütün kamuoyunu, seçmenlerini sokağa davet etmesi tweetini unutmadım, unutmayacağım Sayın Başkan.
Sayın Feridun, kayıtlara geçecekse söyleyeceğiniz yerinizden söyleyin ayaktan. Buyurun. Nedir? Ya bir sataşma yok. O yüzden söz veremem.
Davet etti dedi.
Tweet attı diyeceğim. O tweet herkes biliyor yani.
6-8 Ekim Kobani eylemlerindeki şiddetle ne alakası var efendim? Burada haftalarca bunu tartıştık. Çok ağır sataşma hem de. Suçlamayı atıyorlar aynı genel başkanları gibi. Aynı genel başkanları gibi. Suçlamayı atıyorlar. Ondan sonra yargı mecburen karar veriyor. Neden? İktidar var arkasında. Bu nedenle oluyor.
Ya o tweet'i, bakın bu da bir sataşma yok. Tweet'i unutmayacağım dedi. Tweet'in varlığını siz de kabul ediyorsunuz. Rica ediyorum lütfen.
Elbette kabul ediyoruz.
Evet.
Mesele tweet atılması değil. Tweet'in şiddetle bağlantılandırılması.
Evet. İYİ Parti grubuna çok ayıp oldu. Sayın
50 tane kanaldan canlı yayınlıyorsun. Ama HDP'nin bırak canlı yayınını. Akşam haberlerinde bir saniye bile miting yaptığına dair haber
Gerçek haberler tüm çıplaklığıyla artık cebinizde.
Milletvekilimize de yöneltilmiş bir hakaret sayar.
göremiyorsun.
Duruş Haber uygulamasını indirin, gerçeklerden haberiniz olsun. Duruş Haber, Google ve Apple Store'da. İndirin, duruşunuz olsun.